Gelelim kullanım alanı çok geniş olan immünoterapilerden biri olan pembrolizumab'a. Pembrolizumab da akciğer kanserinde, triple negatif meme kanserinde ve baş boyun tümörlerinde kullanıma girmekte, ödemeye, geri ödemeye alındı. Hala kullanım alanı olan mesane kanseri ve serviks kanserinde ve benzeri birçok kanser grubunda maalesef henüz ödemesi yok. PDL1 düzeyi 50'nin altında olan küçük hücreli dışı akciğer kanseri hastalarında metastatik evrede hastalığın alt tipine göre squamöz hücreli ya da non-squamöz tip olmak üzere kemoterapi ile birlikte kombinasyon halinde başlanıp sonra bir süre sonra kemoterapi durdurulup idame tedavi şeklinde hastaya pembrolizumab tedavisini verebiliriz. Yine metastatik aşamada PDL1'i 50'nin üstünde olan yüksek pozitif olan hastalarda tek başına pembrolizumabı bir tedavi seçeneği olarak başlayabiliriz. Diğer kullanım alanlarından biri de üçlü negatif meme kanseri. Üçlü negatif meme kanserinde yüksek riskli hastalarda neoadjuvan tedavide, yani ameliyat öncesindeki tedavide kemoterapi ile kombinasyon halinde pembrolizumabın ödemesinde herhangi bir problem yok. Ameliyat edildi. Canlı tümör hücresinin görülmesi durumunda yine pembrolizumab tedavisini bir yıla tamamlayabiliyoruz. Yine meme kanserinde, üçlü negatif meme kanserinde diğer kullanım alanlarından biri de immünoterapi skoru pozitif olan hastalarda birinci sıra tedavide, daha öncesinde metastatik aşamada tedavi almamış hastalarda kemoterapi ile kombinasyon halinde pembrolizumab tedavisi hastalarımıza verilebilir. Pembrolizumabın ödeme koşullarına giren son alanı da metastatik baş boyun tümörlerinde CPS skoru 1'in üzerinde olan hastalarda, yani immünoterapi skoru 1'in üzerinde olan hastalarda tek başına ya da baş boyun tümörleri için kullanılan standart kemoterapilerle birlikte pembrolizumab ödemeye girmiş bulunmakta.